Yoğun taraftar desteğiyle, yoğun bir coşkuyla Florya Türk Telekom Arena'ya doğru hareket ediyorlar. İlk kez, ilk burada kucaklaştı takımıyla sarı kırmızılar, görüyorsunuz şu anda da. Onlar da, futbolcular da yukarıdan taraftarın fotoğrafını çekiyor belki de. Bir ana amaçlı gerçekten. Çok güzel görüntüler var şu anda Metin Oktay tesislerinde. Sabahın erken saatlerinden itibaren taraftarlar buraya gelmeye başladı. Zaten iki haftadır kutlamalar sürüyordu ancak bugün Sarı Kırmızılar kendi stadında, kendi taraftarı önünde yirminci şampiyonluk kupasını havaya kaldıracak. Kameraman arkadaşım Barış Seven de size tüm detaylarıyla Sarı Kırmızılı oyuncuların şu anda çıkışını gösteriyor. on dokuz sıfır beş itibariyle Türk Telekom Arena'da kutlamalar başlayacak. dört yıldızlı şampiyonluk kutlaması dediğim gibi on dokuz sıfır beş itibariyle başlayacak. Hemen dilerseniz detaylardan da bahsedelim. Sarı kırmızılı oyuncular stadyuma geldiğinde sahanın içerisinde